Evet, değerli takipçilerimiz, bugün NordBau Messe Neumünster'deyiz. Schleswig-Holstein eyaletinin Kiel'e yakın başkenti Kiel, Kiel eyalet, e, Kiel şehrine yakın bir şehir olan Neumünster'de e, her sene yapılan NordBau Messe var. Yani inşaat sektörü alanında Kuzey Avrupa'nın en büyük fuar alanlarından bir tanesi. Şu anda standını gezdiğimiz firma e, Hidromek. Hidromek firması Ankara Sincan'da kurulmuş. E, Türkiye'nin alanında en büyük e, firmalarından bir tanesi. En büyük firması daha doğrusu. E, dozer, kepçe bu tarz e, ürünlerin üretimini yapıyorlar ve dünyanın birçok ülkesine e, bunu satıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş bir firma, iki bin üç yüz çalışanıyla e, Türkiye'de de büyük şirketlerden bir tanesi. Şu anda burada fuarda e, sergiledikleri ürünler, kepçeler, e, paletli ve normal lastikli e, kepçeler var. E, bunların modelleri de e, fiyat olarak yetmiş bin euro ile üç yüz bin euro arasında değişiyormuş. Geçen sene de Hidromek'le görüşmüştük ve fuardan memnun kaldığını söylemişti. Fuara getirdiği ürünlerin e, çoğunu buradan satarak e, dönmüşlerdi. Bu sene de yine aynı şekilde diyorlar. E, ürünlerimizin çoğunu sattık diyorlar. Çocukların falan da bir hayli ilgisi oluyor. E, araçlara çıkıyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. E, içerisine biz de bindik. Gerçekten lüks, konforlu bir şekilde yapılmış. <clears throat> Şu anda Almanya'da satışları on beş makineye çıkmış, on beş bayisi varmış. E, Hidromek'in. E, Almanya'daki bayiler üzerinden bu ürünlerin pazarlamasını yapıyorlar. Fuarda da bir Hidromek'in dışında e, başka bir sürü firmalar da var. Türkiye'den e, katılan dört tane firma var. <clears throat> Türkiye'den katılan firmalardan e, onlar genelde açık alanda değiller. E, burası e, yaklaşık e, altmış dokuz bin metrekare açık alanı var ve e, yirmi bin metrekarede kapalı alan olan beş tane holden oluşuyor. E, diğer Türk firmaları e, kapalı alandalar. Onlar da Arfen adlı firma var, Elkopal var, İzocam var. E, bunlar Türkiye'den gelen. E, bir de Kiel tarafından katılan Panzerglass üreten bir Türk firması var. Sahibi Timur Bey. Bunlar da işte kurşun geçirmez dediğimiz Panzerglass üretiyorlar ama e, daha çok sektörle ilgili, yani kepçe camları, işte savaş anında iş makinelerinin camlarını ve insanların güvenliğini korumak için oluşturulmuş. E, alanında Büyük firmalar burada, işte Atlas gibi, e, Volvo gibi, ne bileyim yani e, inşaat sektöründeki bütün büyük firmalar buraya gelerek ürünlerini sergiliyorlar. Christoffel gördüğünüz gibi bu da böyle büyük bir makineyle gelmiş. Tabii bu fuarı e, kurmak da zor, e, çünkü buraya çok büyük miktardaki e, ağır e, iş makineleri geldiği için e, maliyetli bir fuar. Ama yine de e, fuara katılanlar memnun olduklarını söylüyorlar. Birkaç e, içerideki firmalarımız yeterince netice alamamışlar. Daha çok inşaat sektörüne hitap ettikleri için beklentimizi karşılamadı diyenler de oldu. Ama e, özellikle Hidromek gibi firmalar beklentilerini fazlasıyla karşıladığını ve bu fuara katıldıklarını söylüyorlar. E, burası Kuzey Avrupa'da meşhur bir fuar olsa da asıl e, dünya çapında ünlü olan fuar e, Münih'te yapılıyor. İki senede bir Münih'te yapılan bir e, Baumax olması lazım. E, oradaki fuarın adı. E, o alanında çok büyük. Onun için iki yılda bir Münih'teki firmaya bütün dünyadan katılımcılar oluyor. Tabii oraya katılmak için de önceden müracaat etmek lazım. Ee, biraz daha zor ve pahalı. Evet, Neumünster'deki fuardan Holstenhalle'de oluyor NordBau firmasının e, NordBau fuarı. Gördüğümüz gibi Komatsu, Hyundai, bütün iş makineleri, kepçeler, dozerler burada. Ee, birkaç gündür yağmurluydu ama bugün hava da biraz güzel, güneşli en azından, ara ara çiselese de. O açıdan bugün biraz daha kalabalık oldu. Bir de size kısaca e, fuarın iç bölümünde bir gösterelim. Fuarın iç bölümünde gösterelim salonları. Evet. Şöyle. Dışarıda olduğu gibi kapalı alanlarda da e, standlar var. Beş tane hale var. Tabii hep Alman firmaları daha çok sektörle ilgili, inşaat sektörüyle ilgili her türlü firmayı bu fuarda bulabilirsiniz. Geçen seneye göre biraz daha sönük. Çünkü geçen sene daha çok firma vardı e, katılan. Yani bu sene sekiz yüzün altında, geçen sene sekiz yüz firma katılmıştı rakamlara baktığımızda, ama bu sene sekiz yüzden daha az sayıda firma katıldı. Onun için de geçen yıla göre biraz daha e, zayıf geçti. Geçen yıl Türkiye'den katılan firmalardan da iki tanesi katılmadı ama onların yerine başka yeni firmalar geldi. Evet, fuarda sosyal alanlarda oluşturulmuş böyle dinlenmek için çay kahve içilecek alanlar oluşturulmuş.
Evet, NordBau fuarından aktaracaklarımız bu kadar diyoruz ve yayınımızı burada sonlandırıyoruz.
Evet, merhaba. Biz burada camları takıyoruz. Böyle özel makineler için, inşaat için. Kurşunla, yani diyelim Kalaşnikov kurşun falan geçirmesin diye. Ee, çoğu firmalar kullanıyor bunu. Bunlar aşağı yukarı kırk e, milimetre kullanıyoruz, takıyoruz. Metal işleri yapıyoruz. Yani bütün e, kepçe makineler, loaderları falan takıyoruz onu.
Evet, yani Panzerglass dediğiniz e, cam e, sistemlerini satıyorsunuz. Kurşun geçirmiyor. Kalaşnikov'la bunu ateş ettiğin zaman onları geçirmiyor. Aynı zamanda da iş makinelerinin camları için de kullanıyorsunuz bunları, değil mi?
Hayır, hayır, biz onu inşaat firmalar özel bölümlerden kullanıyoruz. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan her yerde Almanya'da bombalar var falan var. On, on, onun yanında kalsın zaman böyle camları takması şart inşaattan.
He.
Yani kepçe makinesi e, çalıştığın zaman e, insanlara zarar olmasın diye bunu kullanıyoruz.
Güvenlik açısından. Ama bunlar aynı zamanda böyle kuyumcular, bankalar falan içinde yapıyor musunuz yoksa sadece iş makineleri için mi?
Biz, biz onu bankalar için yapabiliriz ama özelde biz onu üretiyoruz kepçe makineler ve loaderlar için.
Hmm. Daha çok iş makineleri sektörleri için kullanıyorsunuz.
Evet, evet. Bütün Avrupa, bütün Avrupa'ya satıyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Çünkü tek Almanya'da o es, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan bombalar yok, her tarafında var. Fransa'da, Hollanda, her tarafta.
E, bu fuara daha önce katıldınız mı?
Biz daha önce e, katıldık. Yani bugün e, ikinci def- defa oluyor. Biz aşağı yukarı beş sene yapıyoruz bu iş.
beş senedir yapıyorsunuz. Ve üretim yeriniz tabii e, buraya Türkiye'den gelen firmalar da var. Siz Almanya'dasınız.
Evet, biz Türk firmalar ile beraber çalışıyoruz. Dediğim gibi bütün dünyada lazım öyle camları ve makineler.
Tamam, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.